Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün size kuşlarda biraz son durumu anlatacağım. İlk önce muhabbet kuşundan başlayayım arkadaşlar. Ee, biliyorsunuz ben bir tane ilk önce mavi kuş almıştım. Sonra da yaşı küçük diye bir tane beyaz kuşa değiştirmiştim. Beyaz dişi bir kuş. Yaşı falan da iyiydi. Ama arkadaşlar daha sonra fark ettim ki kafesin tavanında falan hep dışkılarında yem vardı arkadaşlar. Yani sindirilmemiş yem taneleri dışkılıyordu. İşte biraz araştırdım falan. Ee, kuruma hastalığı olabilirmiş arkadaşlar. Göğsüne falan da baktım, sivriydi. Ben de ne olur ne olmaz diye Hint bülbüllerine falan da bulaştırır diye değiştirdim. Şimdi bir tane erkek aldım arkadaşlar. Kalamar kemiğini kemiren. Yaşı falan da iyi. Bakın. Şu an kafesinde yumurta var. Şu an bu kafese hep böyle muhabbet kuşu koyacağım arkadaşlar. Ee, şu dişi kuşu alınca da zaten bu erkek kafesi sahiplenmiş olacağından inşallah üretebilirim. Yuvalık da böyle bir şey. Folluklu. Yeşil, yaşı da iyi üretim için. Küçük değil. E, Hint bülbülü yavruları için de arkadaşlar bakın şu kafesi aldım. Çünkü onlar eskiden buradaydı. Şu kafesteydi hepsi. Şimdi ise buradalar. Bakın. Hepsi yuvadan atladı arkadaşlar. Şöyle üç tane yavrumuz vardı zaten, bakın. Üçü de burada. Şu galiba erkek olacak. Göğsünde siyah benekler çıkmaya başlamış bile şu. Bakın ilk kez böyle bir yavrum oldu arkadaşlar. Ee, her yeri siyah bakın. Böyle bir beyazlık falan yok. Şu an burada da arkadaşlar dişi kuşumuz zaten bir tane yumurta vardı. En son buraya koyduğum gibi yine bir tane yumurtlamıştı. İki tane yumurta vardı. Şimdi kaç tane var bilmiyorum arkadaşlar. Bunlara da yumurta verdim biraz. Bunlar da şu an böyleler. Şu yavru. Üçü de farklı çıktı. Çok iyi. Bakın. Anne kuş orada. Bu yemlikte de kuş kumu var arkadaşlar.
Şu bu anne babanın arkadaşlar üç yaklaşık üç aylık yavruları bunlarda. Yuva örüldü ama daha galiba dişi kuşun yaşı uygun olmadığından bir çiftleşme falan yok arkadaşlar. Ya yumurta falan yok. Bunlara da tabana yumurta biraz koydum arkadaşlar. Bugünlük videomun sonuna geldik arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.